Arkadaşlar merhaba. Aracımız Accent Blue 2012 model. Şimdi bunun şu vites körüğü aşınmış. Bunu değiştireceğiz. İlk defa yapıyoruz. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Orijinal vites körüğünü aldık. Şimdi bunun nasıl söküldüğünü, nasıl değiştiğini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu vites körüğünü şu yanlardan tutacaksınız. Şu şekilde çektiğiniz zaman bunun tırnakları var. Oradan kurtuluyor. Görüyorsunuz. Sonra bunu saat yönünün tersi yönünde arkadaşlar çeviriyorsunuz. Ve şu vites topuzunu alacağız. Yani herhalde körük böyle değişiyordur. Daha önce değiştirmedim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Emek veriyoruz burada. Evet. Topuzu aldık. Bunu da çıkardık. Şimdi buna bakalım bu nasıl çıkacak. Tuttuğum elimde kalıyor. Şöyle göstereyim. Sanırım buradan çıkıyor ya. Başka yeri yok. Bunu daha önceden sanırım daha önce kullanıcısı bunu buraya yapıştırmış bir şeyle açıldı diye değiştirmek yerine. Bunu da çıkardık. Şimdi yeni körüğümüzü alıyoruz. Basitmiş bu ya. Başkan. Ha, bizim şu söktüğümüz parça arkadaşlar şunun da bütünmüş. Bakın bunun içinde o parça. Evet. Bunu bu şekilde taktık. Bunu mu çıkarmış buradan? Evet. Bunu çıkardık. Tabii bunu takarken mandalımız burada. Aynen doğru takmışız.
Arkadaşlar bunu takarken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Gel başkan. Şu alttan çıkan parça şurası bakın. Şurası çeltikli. Bunun şu sol yana gelmesi gerekiyor. Şuraya. Yani bunu geri vitese takarken mandalı kaldırdığımızda şu şekilde buraya mandalı kaldırdığımızda böyle geçiyor ve şu şekilde geriye geçiyor. Yani onu oraya denk getirmezseniz arabayı bire takayım derken araba geriye geçer. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Kendi tecrübemizde sabit. Başımıza geldi. Onu taktan sonra şimdi saat yönü tarafına doğru çevirip arkadaşlar çok fazla da zorlamanın anlamı yok. Belli bir seviyeye geldi mi bırakırsınız. Evet, bu da buraya oturdu. Görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bu vites körüğünün eskisi aşınmıştı. Biz bunu internetten aldık. Orijinal. Ambalajı nerede onun? Attın mı? Şöyle göstereyim. Ya biz orijinal diye aldık ama inşallah orijinaldir. Ne kadar aldık bunu?
100 lira.
100 lira. Görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Şu anda gerisinde falan da sorun yok. Arkadaşlar işlem bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olur. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.